Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bildiğiniz gibi al-sat indikatörleri kullanmak karlı ticaret stratejileri için kullanılabilecek en kolay ve en başarılı yöntemlerden bir tanesidir. Bunun nedeni ise bizlere ne zaman alacağımızı ve ne zaman satacağımızı daha fiyatlar hareket etmeden söylemesidir arkadaşlar. Yani al sat sinyali üretmesidir. Ancak birçok indikatör tek başına karlı değildir ve iyi çalışmaz. Bu yüzden genel olarak stratejileri kullanırken birden fazla indikatör kullanmalı ve bu indikatörlerin birbirlerinin hatalı sinyallerini elemelerini sağlamalıyız. Bunu da indikatörlerin ayarlarını güncelleyip stratejileri teste sokup başarılı sonuçlar aldığımızda yapabiliriz. Bu videomuzda öğreneceğiniz sistem YouTube'da ücretsiz olarak yayınlanan al-sat sistemleri arasında testlerde en başarılı olan sistemlerden bir tanesidir arkadaşlar. Zaten bütün detaylarıyla sistemi inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izledikten sonra sahip olacağınız ve ücretsiz olarak kullanabileceğiniz bu sistemin özelliklerinden kısaca bahsedelim. Videoyu kesinlikle çok dikkatli izleyelim arkadaşlar ve videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle arkadaşlar sistemimizin nasıl çalıştığından sizlere bahsedelim. Zaman dilimi fark etmeksizin bu sistemi kullanabiliyorsunuz. En iyi şekilde çalışıyor. Haftalık ve aylık grafiklerde bile kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genel trendi saptamada da bizlerin çok işine yarayan bir sistem. Sistemimiz Heikin Ashi mum grafiklerinde çalışıyor arkadaşlar. Buradan Heikin Ashi mum grafiklerini seçiyoruz. Kripto paralarda, hisse senetlerinde ve Forex'te çalışıyor. Altcoin'lerde arkadaşlar şöyle önemli bir bilgi vereyim sizlere. Bütün altcoin'lere uyumlu değildir. Yani sistemi kurduktan sonra kullandığınız altcoin'e biraz backtest yapmanız gerekiyor. Örnek olarak Matic USDT'de çalışmayıp Solana USDT'de çok güzel çalışabilir. Bu yüzden arkadaşlar sinyalleri biraz incelemeniz gerekiyor. Zaten sinyalleri de birazdan sizlere örneklendireceğim. Hisse senetlerinde 1 saatlik grafiklerde sistemin sinyallerini sizlere göstereceğim ve dakikalık grafiklerde de sinyallerden bahsedeceğim. Saatlik grafiklerde sistem kullanılırken 2 saatlik grafiklerde diğer saatlik grafiklere göre daha iyi çalıştığını ve daha başarılı sinyal verdiğini gördüm arkadaşlar. Bu yüzden 2 saatlik grafiklerde altcoin'lerde sinyallerini incelemenizi rica ediyorum sizlerden. Çok başarılı şekilde sinyaller veriyor. Ancak dediğim gibi bütün zaman dilimlerinde çok güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sistemimiz hem al ve sat sinyalleri üretiyor hem de genel trendi bizlere söylüyor arkadaşlar. Yani trade yaparken baktığımızda olumlu bir trendde miyiz, olumsuz bir trendde miyiz? Hepsini bizlere söylüyor arkadaşlar. Ayrıca bakın aşağıda bir indikatör görüyorsunuz. Gelmiş geçmiş en iyi indikatörlerden bir tanesidir arkadaşlar. YouTube'da milyonun üzerinde izlenmesi var. Yani birçok trader bu indikatörü kullanıyor. Biz bu indikatörün üzerine çok başarılı bir indikatör daha ekledik ve iki sistemin ortak sinyallerinden al sat sinyali üreterek nasıl başarılı olunacağını sizlere göstereceğim. Aşağıdaki indikatörle ve üstteki indikatörle trendleri de saptayabiliyoruz. Kesişimlerden ve al sat sinyalleriyle giriş ve çıkış pozisyonlarımızı da tespit edebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki sistem sayesinde yani A'dan Z'ye muazzam bir şekilde çalışan bir sistem. Ayrıca stop loss noktamız da belli arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek sizlere bütün detaylarıyla göstereceğim. Tek yapmanız gereken arkanıza yaslanmak ve bu videoyu sonuna kadar izlemek. Videoyu izledikten sonra buradaki sisteme ücretsiz bir şekilde sahip olabileceksiniz. Şimdi benimle beraber tradingview.com'u açabilir misiniz sizlerden rica etsem? Benimle beraber sizler de kurun arkadaşlar ve daha sonrasında aynı şekilde sistemin nasıl kullanılacağını sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki sistemimizin hangi mantıkta çalıştığını anladık. Şimdi de bu sistemi nasıl kurabileceğimizi hep beraber öğrenelim. Şimdi arkadaşlar buradaki çizimlerimizi bir kaldıralım. Şimdi baktığımız zaman çok sade ve kolay kullanılabilen bir sistem olduğunu görüyoruz burada. Sadece mumların üzerinde seyreden bir çizgimiz var ve aşağıda da sarı çizginin beyaz çizgiyi yukarıdan aşağı ve aşağıdan yukarı keserek sinyal vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk indikatörümüzden biraz bahsedelim. Tradingview.com sitesi üzerinden göstergeler bölümüne bir kez tıklıyoruz ve buradan arama bölümüne Nadaraya Watson indikatörü fakat non-repainting şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani bu ne demek? Sinyallerin silinme gibi bir durum söz konusu değil demek arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir bilgidir. Buradaki indikatörümüzü arkadaşlar tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz. Sinyal silinme derken yani burada mesela yeşilden kırmızıya geçtikten sonra mumlar ilerleyip buradaki sinyalin yer değiştirmesi gibi bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Bunu da altını çizmek istiyorum. İlk indikatörümüzün ayarlarına hemen geçelim. Bakın buradan indikatörümüzün üzerine geldik ve ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz. Görünürlük bölümümüz aynı şekilde kalıyor. Stil bölümüne geldiğimizde burada sadece Nadaraya Watson tikini açık bırakıyoruz ve diğer tüm tikleri kapatabilirsiniz arkadaşlar. Buradan renklendirmeleri ve çizgi kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Girdiler bölümüne geliyoruz ve buradaki ayarlamalarımız 8, 8, 25, 60, 1.5, 8 şeklinde ayarlamalarımız kalıyor arkadaşlar. Daha sonrasında buradaki tüm ayarları aynı şekilde güncelleyebilirsiniz ve ardından tamama basıyoruz ve ilk indikatörümüz hazır arkadaşlar. Şimdi ilk indikatörümüz ne işe yarıyor? Çok önemli bir indikatör arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman zaten indikatörün az çok çalışma mantığını anlamışsınızdır. İndikatör bizlere hem trendleri söylüyor hem de bizlere al ve sat sinyali veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki bölümde. Burada baktığımız zaman bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz ve Heikin Ashi mum grafiklerinden de ekstra bilgi almak istersek buradaki kırmızı çizgiyle beraber mumların renginin genel olarak kırmızı olarak devam etmiş olduğunu gördüğümüz için olumsuz bir trendde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Yani buradaki indikatörümüz Heikin Ashi mum grafikleriyle beraber bizlere ekstra bir teyit veriyor ve Heikin Ashi mum grafikleriyle beraber çalışıyor arkadaşlar ve en iyi şekilde bizlere sinyal üretmiş oluyor. Kırmızı çizgi ve genel olarak kırmızı renkte seyreden mumlar bizlere olumsuz bir trendde olduğumuzun sinyalini veriyor arkadaşlar. Aynı şekilde eğer mumlarımız genel olarak yeşilse ve buradaki çizgimiz de yeşilse bir olumlu trendde olmuş olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar çok net bir şekilde. Yani burası bizlere bir olumsuz trendde olduğumuzu gösteriyor. Burası olumlu, olumsuz, olumlu bir trendde olduğumuzu bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Çok net sinyallerle bizlere trendleri çok doğru bir oranda söylüyor buradaki indikatörümüz. Ve arkadaşlar al ve sat sinyalleri de üretiyor. Nasıl üretiyor peki? Buradaki çizgimiz kırmızıdan Yeşile döndüğünde bir al sinyali elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın aynı şekilde yeşilden kırmızıya geçtiğinde de bir düşüş sinyalini, yani fiyatların azalacağının sinyalini veriyor arkadaşlar. Bu şekilde al ve sat sinyalleri de tespit edebiliyoruz. Ayrıca buradaki al ve sat sinyallerine yakın zamanlarda doji mumlar görüyorsak bizlere ek bir teyit sinyali verir. Yani baktığımız zaman şurada bir yükseliş sinyali tespit ettiğimizi düşünürsek mumları incelediğimizde rengi fark etmeksizin altında ve üstünde fitil olan ince gövdeli bir mum görüyorsak, yani bir doji mum görüyorsak buradaki sinyali bizlere teyit eder arkadaşlar. Çünkü doji mumlar trend değişimlerinin sinyallerini bizlere verir. Burada baktığımız zaman bir düşüş trendinde olduğumuzu zaten anlıyoruz. Trend değişimi sinyalini de doji mumdan aldıktan sonra burada baktığımız zaman bir yeşile geçiş sinyali var ve bu bizlere bir al sinyali veriyor. Aynı şekilde düşüş sinyalleri için de bu kuralımız geçerli. Baktığımız zaman burada bir doji mum ve hatta doji mumlar var. Altında ve üstünde fitil olan, rengi fark etmeksizin ince gövdeli bakın doji mumlar burada mevcut. Bu şekilde arkadaşlar bir düşüş trendinde teyit etmiş burada Heikin Ashi mumlarımız. Yine aynı şekilde Heikin Ashi mum grafiklerinden alacağımız bir teyit sinyali daha var. Bu sinyal ise yükseliş sinyalleri için yakın zamanda bir uzun gövdeli, altı fitilsiz, üstü fitilli bir mum ve buna benzer bir mum daha görüyorsak bu yükseliş sinyalimizi teyit eder. Şöyle biraz oklarla göstereyim. Burada bir doji mum var. Bu indikatörümüzün sinyalini teyit ediyor. Bu da zaten bakın indikatörümüzün sinyali. Yeşil iki tane Heikin Ashi mumu, altında fitil yok, üstünde fitil var, uzun gövdeli. Bu iki mumu da görürsek arkadaşlar çok güçlü bir yükseliş trendinin başlayacağının sinyalini alıyoruz. Aynı şekilde bakın yine düşüş sinyallerinde de doji mumlarımızı gördük. İndikatörümüzden de sinyalimizi tespit ettik. Ardından baktığımız zaman altı fitilli, üstü fitilsiz, kırmızı renkli ve uzun gövdeli iki tane mum görüyorsak arkadaşlar bu da bizlere güçlü bir düşüş trendinin olacağını söyler. Yani Heikin Ashi mum grafiklerinden gelen sinyalleri buradaki indikatörümüzle beraber kullanarak en iyi şekilde al ve sat sinyalleri üretebilir ve başarılı olabiliriz arkadaşlar. Ayrıca buradaki al sat sinyallerimizle beraber destek ve direnç çizgilerini ve trend çizgilerini kullanır ve teknik analiz unsurlarından da faydalanırsak başarı oranımızı arttırırız arkadaşlar. Örnek olarak şuradaki noktada bir destek noktası olduğunu varsayalım. İndikatör sistemimizde buradan bir al sinyali aldığımızda burada bir destek olduğu için ek bir teyit almış oluruz arkadaşlar ve yükseliş trendini destek çizgimizle teyit etmiş oluruz. Aynı şekilde bir düşüş sinyalinde eğer burada bir direnç noktamız varsa ve indikatör sistemimiz bizlere bir düşüş sinyali veriyorsa burada yine aynı şekilde direnç çizgimizden de teyit alarak başarı yüzdemizi arttırabiliriz. Veya aynı şekilde trend çizgilerinden de faydalanabiliriz arkadaşlar. Örnek olarak buradaki trend çizgimizi kontrol ettiğimizde indikatör sistemimizi kullanırken buradan bir al sinyali aldığımızı düşünürsek trend çizgimizden de ek bir teyit alarak indikatörümüzle beraber bu trend çizgisini kullanıp başarı yüzdemizi arttırabiliriz arkadaşlar en iyi şekilde. Yani burada şunu demek istiyorum. İndikatörlerle beraber destek çizgilerini, direnç çizgilerini, trend çizgilerini de Mutlaka kullanmalıyız arkadaşlar ve Heikin Ashi mum grafiklerinden gelen al ve sat sinyalleriyle beraber de alım satımlarımızı gerçekleştirmeliyiz. Ne kadar teyit bizim için o kadar başarı yüzdemizi artırmak demektir arkadaşlar. Şimdi ilk indikatörümüzün nasıl çalıştığını anladık. Kırmızıdan yeşile geçişlerde yükseliş sinyali, yeşilden kırmızıya geçişte de düşüş sinyali veriyor ve renklerle bizlere hangi trendde olduğumuzu söylüyor ve Heikin Ashi mum grafikleriyle birlikte çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ikinci indikatörümüzün nasıl kurulup kullanılacağından bahsedelim. Öncelikle ikinci indikatörümüz videonun başında da söylediğim gibi çok değerli bir indikatör arkadaşlar. Milyonlarca izlenmesi var ve bakın favorilerime de zaten eklemişim. Buradan tıklayarak grafiklerimize entegre ediyoruz. Burada iki tane RSI kullanacağız. Birbirlerinden farklı ayarları var buradaki RSI indikatörlerinin. Normalde iki tane RSI indikatörünü grafiklerimize entegre edip daha sonrasında birleştirmemiz gerekiyor. Ancak TradingView'da ücretsiz olarak kullanabileceğimiz iki indikatöre kadar izin verildiği için kolaylık sağlamak adına bu şekilde double RSI, yani 2 RSI indikatörünü kullanıyoruz arkadaşlar ve 3 indikatörü 2 indikatörle kullanabiliyoruz. Zaten ayarlarını da şimdi bütün detaylarıyla sizlere göstereceğim. Buradan ayarlar bölümüne bir kez tıkladık ve en önemli ayarımız bakın 100'e 25 olarak burayı güncelliyoruz. Yani burada ne demek istiyoruz? Uzunluğu 100 olan bir RSI ve uzunluğu 25 olan bir RSI. Biz bunların kesişiminden al ve sat sinyalleri üreteceğiz arkadaşlar ve trendleri de saptayacağız. Stil bölümüne geldiğimizde burada aşağıdaki bütün çizgileri kapatıyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece birbirlerini keserek oluşturdukları al ve sat sinyallerini görmek istiyoruz. Görünürlük bölümüne tıklıyoruz ve buradaki ayarlamalarımızı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve öncelikle bu indikatörün nasıl kullanıldığını çok iyi bir şekilde anlayalım arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Buraya pür dikkat odaklanmanızı rica ediyorum. Üstteki indikatörümüz gibi bu indikatörümüz de bizlere trendleri saptayan bir indikatördür arkadaşlar. Yani burada ne demek istiyorum? Turuncu çizgi beyaz çizginin altında seyrediyorsa bakın tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi veya burası gibi veya şurası gibi bu şekilde devam ediyorsa olumsuz bir trendde olmuş olduğumuzu anlıyoruz. Yani düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Tıpkı bakın burada üstteki indikatörün kırmızı olarak devam ettiğinde olumsuz bir trendde olduğumuzu anlamamız gibi aşağıdaki indikatörde bizlere hangi trendde olduğumuzu bu şekilde söylüyor arkadaşlar. Olumsuz trendlerde. Olumlu trendleri anlamak istiyorsak da buradaki turuncu çizginin beyaz çizginin üzerinde seyretmesi gerekiyor. Aynı burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar veya şurada görmüş olduğunuz gibi aşağıdaki indikatörle de trendleri çok net bir şekilde tespit edebiliyoruz arkadaşlar ve bu indikatör kolay kolay hatalı sinyalde vermiyor. Zaten RSI indikatörünü birçoğunuz bilirsiniz arkadaşlar. Trade yapan, indikatörlerle ilgilenen arkadaşlarımız RSI'ın ne kadar iyi bir indikatör olduğunu bilirler. Biz RSI kesişimlerinden burada al ve sat sinyalleri üretiyoruz ve hem trendleri çok net bir şekilde saptıyoruz hem de arkadaşlar al ve sat sinyalleri üretebiliyoruz. Peki al ve sat sinyallerini buradaki indikatörümüzle nasıl saptarız? Şimdi bir düşüş trendi devam ettikten sonra buradaki turuncu çizgi beyaz çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keserse bir yükseliş sinyali alıyoruz arkadaşlar. Tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi veya bakın şurada görmüş olduğunuz gibi birçok örnekte verebiliriz zaten buna. Bu şekilde arkadaşlar kesişimlerden yükseliş sinyallerimizi tespit edebiliyoruz. Aynı şekilde düşüş sinyalleri için de turuncu çizgi beyaz çizginin üzerinde seyrederken yukarıdan aşağı doğru bir kesişim olmasını istiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu bizim için bir düşüş sinyalidir veya bakın bu bizim için bir düşüş sinyali. Zaten baktığımız zaman genel olarak düşüş sinyali aldıktan sonra, yani kesişim geldikten sonra belirli bir süre olumsuz trendde devam ettiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Yani aslında aşağıdaki indikatör üstteki indikatörle mantıken aynı şekilde çalışıyor. Hem trendleri bizlere söylüyor hem de kesişim sinyalleriyle bizlere ortak sinyaller üretiyor arkadaşlar. Zaten iki indikatörden birazdan nasıl ortak sinyal alınabileceğini sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu sistemde önemli ve çok dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Videonun başında söylediğim gibi bütün grafiklerde çalışmıyor. Yani Türk Hava Yolları'nda çok güzel bir şekilde çalışıp Ethereum'da mesela iyi bir şekilde çalışmayabilir. Bu yüzden arkadaşlar grafiklerde geriye yönelik backtestlerinizi mutlaka yapın ve sistemin nasıl sinyaller verdiğini görün arkadaşlar. Birçok altcoin'de çok başarılı fakat bunun bilgisini vermek istiyorum. Mutlaka sisteme backtest yapın. Çok başarılı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve sağ üst kısımda bakın buradan kaydet butonuna bir kez tıklıyoruz ve TradingView'a sistemimizi ücretsiz bir şekilde kullanmak için kurmuş olduk arkadaşlar. Nasıl bir al sinyali üretiriz bölümümüze hep birlikte geçelim. Şimdi arkadaşlar buradaki sistemimizden üstteki indikatörümüz için ne demiştik? Kırmızıdan yeşile geçişte bir yükseliş sinyali alıyoruz. Yani bakın tam şurada bir yükseliş sinyali almışız arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Zaten Heikin Ashi grafiklerinden teyitimizi aldık. Üstteki indikatörümüzden yükseliş sinyali aldıktan sonra aşağıdaki indikatörümüze baktığımızda aynı anda veya yakın zamanlı gelen bir yükseliş sinyali varsa, yani turuncu çizgi beyaz çizgiyi aşağıdan yukarı doğru tıpkı burada görmüş olduğunuz gibi kesiyorsa buradaki sistemimiz bizlere ortak bir sinyal vermiş oluyor arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi çok büyük bir yükseliş trendini en dipte saptayabiliyoruz. Buradaki sistemimizden bir yükseliş sinyali aldıktan sonra stop loss noktamızı trend başlangıcının altına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Trend başlangıcı derken zaten baktığımız zaman burayı en dip olarak tespit ettik ve sinyalimizi de burada tespit etmiş olduk arkadaşlar. Sinyalimizi tespit ettikten sonra trend başlangıcının ufak bir yüzdeyle altına stop loss noktamızı yerleştiriyoruz ve bu şekilde stop loss noktamızı da belirlemiş oluyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar yükseliş devam ettikçe stop loss noktamızı bozup biraz daha yukarı kaldırıyoruz ve yükseliş devam ettikçe stopumuzu bozup yüzde yüzde yukarı doğru arttırıyoruz ve ardından stop yükseltme taktiğimizle bu şekilde en tepe noktalarda bir düşüş başlarsa bu düşüşle beraber işlemimiz kapanıyor ve en tepe noktalarda da karımızı almış oluyoruz arkadaşlar. Stop loss yükseltme taktiğini buradaki sistemde kullanmak bizim için çok sağlıklı sonuçlar verecektir arkadaşlar. Şimdi burada her zaman aynı anda sinyal geliyor mu? Elbette hayır. Baktığımız zaman buradaki sinyalimizde aynı anda bir sinyal gelmiş ve çok güzel bir sinyal gelmiş. Çünkü turuncu çizgi beyaz çizginin altında uzun bir süredir de seyretmiş. Yani burada neyi anlıyoruz? Ekstrem bir düşüş var. Yani çok uzun bir zamandır düşüş trendinde. Zaten hiçbir varlık sürekli olarak aşağı gitmez veya sürekli olarak yukarı gitmez. Mutlaka bir yerden sonra yükseliş varsa düşüş gerçekleşir. Düşüş varsa da yükseliş gerçekleşir. Biz buradaki sistemimizde neyi saptamaya çalışıyoruz? Buradaki trend dönüş noktalarını saptamak istiyoruz arkadaşlar. Yani düşüş trendinin bittiği noktada al sinyali alıyoruz. Yükseliş trendinin bittiği noktada da sat sinyali tespit ederek bu şekilde düşüşleri saptıyoruz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman aynı anda bir sinyal gelmiş ve çok net bir sinyal almışız. Uzun bir süredir de düşüş trendinde olduğumuzu zaten görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar çok net bir sinyal tespit edebilmişiz.
Bakın yine burada baktığımız zaman aynı anda bir sinyal vermiş ve bu da bizim için çok güzel bir sinyal arkadaşlar. Şimdi burada sizlere çok önemli bir bilgi vereceğim. Baktığımız zaman arkadaşlar bakın burada üstteki indikatörümüzden bir al sinyali gelmiş. Fakat ardından direkt olarak bir yükseliş gelmek yerine bakın biraz düşüş gerçekleşmiş. Biz bunu aşağıdaki indikatörümüz sayesinde saptıyoruz arkadaşlar. Çünkü aşağıdaki indikatör bizlere bir yükseliş sinyali vermemiş. Burada herhangi bir şekilde turuncu çizgi beyaz çizgiyi kesmemiş arkadaşlar. Eğer burada turuncu çizgi şuradaki noktada beyaz çizgiyi aşağıdan yukarı doğru kesmiş olsaydı burada bir yükseliş sinyali almış olacaktık. Fakat burada istediğimiz sinyali vermediği için sistemimizden herhangi bir sinyal almıyoruz ve burada işleme girmiyoruz arkadaşlar. Yani biz burada şunu anlıyoruz. İki indikatör beraber olarak çalıştığında en doğru sinyalleri veriyor arkadaşlar ve birbirlerini teyit ediyor. Tıpkı bakın burada görmüş olduğunuz gibi aşağıdan yukarı doğru kesmiş ve buradan da yeşil sinyal gelmiş. Bu bizim için bir al sinyalidir arkadaşlar. Düşüş sinyalleri için de aynı kurallar geçerlidir. Baktığımız zaman uzun bir süredir bakın turuncu çizgi beyaz çizginin üzerinde, yani olumlu bir trendde uzun bir süredir devam ettiğini anlıyoruz fiyatlarımızın. Ardından bakın buradan bir düşüş sinyalini tespit etmişiz kesişimle ve yukarı baktığımızda yine aynı anda bir sinyal tespit etmişiz. Yeşilden kırmızıya geçmiş çünkü ve burada güzel bir düşüş trendinin başlangıç noktasında, yani en tepede sinyalimizi saptıyoruz arkadaşlar. Ve Heikin Ashi mum grafiklerimizden de buradan teyitlerimizi almışız zaten. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı renkte üstünde fitil olmayan, altında fitil olan uzun gövdeli mumlarda görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Heikin Ashi mum grafiklerinden de mutlaka ek teyitler almayı unutmayalım. Bu şekilde arkadaşlar yükseliş trendlerini ve düşüş trendlerini aynı anda gelen veya yakın zamanlı gelen sinyallerle tespit edebilirsiniz. Buradaki sinyaller her zaman aynı anda mı geliyor? Hayır arkadaşlar, bazen 2 mum sonra, 3 mum sonra veya 4 mum sonra da gelebiliyor. Örnek olarak bakın burada 1 dakikalık grafiklerde ADA coin üzerinde USDT paritesini incelediğimizde yine çok güzel sinyaller vermiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ancak her zaman aynı anda sinyal vermiyor bakın. Görmüş olduğunuz gibi burada yeşile burada geçmiş fakat bir mum sonra aşağıdaki indikatörümüzden sinyalimizi tespit etmişiz veya aynı şekilde bakın burada bir mum sonra sinyal gelmiş. Yani illa aynı anda sinyal gelmesi zorunlu değil. 3 veya 4 mum içinde de sinyal gelmesi bizim için sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Bakın mesela görmüş olduğunuz gibi bir düşüş sinyalinin de hatalı olduğunu burada aşağıdaki indikatörümüz bizlere söylemiş arkadaşlar. Burada herhangi bir şekilde aşağı yönlü bir kesişim yok. Yani turuncu çizgi beyaz çizgiyi üstten aşağı doğru kesip bizlere bir düşüş sinyali vermiyor. Fakat üstteki indikatörümüz bizlere kırmızı bir sinyal veriyor. Yani bir düşüş sinyali veriyor. Aşağıdaki indikatör bu sinyali teyit etmediği için burada ne yapmıyoruz? Düşüşün gelmeyeceğini anlıyoruz ve herhangi bir şekilde düşüşün gelmeyeceğini anlıyoruz arkadaşlar ve işleme girmiyoruz. Bakın aynı şekilde buradan da bir düşüş sinyali almışız fakat aşağıdan yine bir sinyal gelmemiş ve burada neyi anlıyoruz arkadaşlar? Yine iki indikatörün birbirlerini ne kadar iyi teyit etmiş olduğunu anlıyoruz arkadaşlar ve trendleri de çok güzel bir şekilde saptıyor arkadaşlar. Bakın buradaki sistemimiz yine bakın ortak bir kesişim ve düşüş trendi başlamış arkadaşlar veya şuradan bir kontrol ettiğimizde bakın kesişim burada 2 mum sonra gelmiş fakat yine de ne yapıyoruz? Buradan sinyalimizi alıyoruz ve yine çok güzel bir düşüş başlamış arkadaşlar. Yine sistemimiz bizlere çok güzel sinyaller vermiş ve arkadaşlar bakın baktığımız zaman burada oldukça geç sinyal vermiş. Ancak buradaki indikatörümüzün sinyali bizleri paniklemekten kurtarmış. Yani bakın burada Net bir sinyali şuradaki mumda tespit ediyoruz. Buradaki mumda tespit etmemizin bizim için avantajı şudur. Şuradaki mumda paniklemememizi sağlar arkadaşlar. Yani baktığımız zaman burada mumumuz bir aşağı gitmiş, bir yukarı gitmiş ve tam ortada kapanarak bir doji mum oluşturmuş. Yani burada aslında çok fazla da satış gelmiş. Burada ne yapmış? Sistemimiz burada sinyal vererek bizlerin paniklemesini önlemiş arkadaşlar. Yani dediğim gibi yakın zamanlı sinyalleri de dikkate almalıyız. Her zaman illa iki mum içinde veya aynı zamanda kesişimler gelmek zorunda değil arkadaşlar. Bunu da altını çizmek isterim. Ayrıca burada sistemimizi incelediğimizde Heikin Ashi mum grafiklerinin de ne kadar iyi çalıştığını ve sistemimize ne kadar uyumlu olduğunu hep birlikte görüyoruz arkadaşlar. Bakın renkleriyle beraber buradaki trend çizgilerine oldukça sadık bir şekilde ilerliyor ve indikatör sistemimizin sinyallerini teyit ediyor. Ve 2 saatlik grafiklerde arkadaşlar sistemimiz çok güzel bir şekilde çalışıyor. Mutlaka sistemin sinyallerini kurup inceleyin. Ne kadar iyi çalıştığını gördüğünüzde sizler de bu sistemleri çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Sadece iki indikatör kullanarak fiyatların aşağı mı gideceğini, yukarı mı gideceğini anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyatlar ne zaman artacak, ne zaman düşecek bunları anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hisselerde, kripto paralarda, forex'te alıcının ve satıcının olduğu bütün grafiklerde bu sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde kullanın ve faydalanın. Trade'lerinizde başarılı olun arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Sizler için arkadaşlar en iyi sistemleri sizlere sunmak için gece gündüz çalıştığımızdan hiç şüpheniz olmasın. Sizler bizlere kanalımızı 100.000 aboneye ulaştırarak büyük bir hediye verdiniz. Biz de bu hediyenin karşılığını sizlere gece gündüz çalışarak vermek için her zaman elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim premium üyeliğini alıp ana gelirimi elde ettiğim al sat sistemime sahip olabilirsiniz.